Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina ve mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî cealena minel muslimin. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri Müslümanlardan kıldı. Ulaike humul varisûn ellezîne yerisûnel firdevs hum fîhâ hâlidûn. Firdevs cennetlerine ancak Müslümanlar girecektir buyuruyor Cenab-ı Hak. Oraya temelli varis olacaklardır. Rabbim bizlere, aba ecdadımıza, nesillerimize ve cümle ümmeti Muhammed'e Firdevs cennetlerine temelli varis olabilmeyi nasip eylesin inşallah. Okuduğum ayetlerde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli'ş-şeytan fectenibuhu leallekum tuflihun. Ey iman eden kullarım, <coughs> içki, kumar, efendim, fal okları, oynanan bütün efendim oyunlar, dizilmiş efendim taşlar, bunların hepsi diyor Cenab-ı Hak, ricsun min ameli şeytan. Şeytan işi pislik bir şeydir. Neymiş? Şeytan işi pislik bir şey. Fectenibuhu leallekum tuflihun. Bunlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Hafta başında bir kardeşim geldi bir şey söyledi de bir haftadır aklımdan çıkmadı. Bazen Ramazan-ı Şerif ayında geliyor, müezzinlik yapıyor. Dedi ki hocam bu sabah dedi, zannedersem pazartesi ya da salı. Bu sabah dedi bizim bir arkadaşımız dedi 23 yaşında intihar etti dedi. Subhanallah. Niye dedim ya? Niye intihar etti? Hocam dedi, borsaya girdi. Efendim şuna buna borçlandı.
O yüzden dedi artık dedi daha fazla dayanamıyorum deyip dedi sabahleyin intihar etti dedi. 23 yaşında bir delikanlı. Şimdi hayatının baharında olmasına mı yanayım? İntihar gibi büyük bir suçu işlemiş olmasına mı yanayım? Borçlarına mı yanayım? Öyle bir durumdayız ki, o yüzden bakın, her vaazda şunu diyorum, Rabbim nesillerimizi muhafaza etsin. Hep bu duayı yapıyorum. Hep bu duayı yapıyorum. Bunu benden o kadar çok duydunuz ki, o kadar çok duydunuz ki farkında değiliz. Nesillerimiz heba oluyor. Nesillerimiz heba oluyor. Bazılarının çocukları odaya kapanıyor. E ne yapıyor? E hocam bilgisayardan ders çalışıyor. Niye? Okuldaki dersler yetmiyor mu acaba? Nerelere giriyor bu çocuk? Hangi sitelere takılıyor? Ondan sonra bir bakıyorsun bir yerlere borçlanmış ya da Allah muhafaza oradaki farklı bir animasyondan kendini öldürmesini telkin ediyor. Var böyle vakalar. Var da o yüzden söylüyorum. Bu çocuk gencecik yaşında, 23 yaşında. Şimdi borsa konusu ayrı bir konu zaten. Hep memleketimizde bir sual var ya, acaba borsa helal mi haram mı? Helal mi haram mı? Ne dersiniz? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kıstası koymuş. Diyor ki ahir zamanda diyor kumar çeşitlenecek. Kumar çeşitleri o kadar çok fazla olacak ki <clears throat> şimdi borsa dediğiniz şey nedir biliyor musunuz? Şimdi bilgisayar başında, bakın bunu teferruatlı anlatıyorum, iyi dinleyin. Bilgisayar başında efendim kaç lot alıyorsun? 100 lot aldım. Atıyorum mesela bilmem bir şirketin hissesini satın alıyorsun. Sen satın aldığın zaman şunu iyi bil ki onu o fiyata oraya koyan karşı tarafta birisi var. Başka bir bilgisayarda o fiyattan sattığı için alıyorsun. Tamam mı? Sen aldığın zaman o hisse senedi düştüğünde sen üzülüyorsun. Yani senin elinde patlıyor. Bu sefer o seviniyor. Bak, o satan diyor ki tam zamanında satmışım.
Yani demek istediğim şu muhterem cemaat. Ya senin elinde patlıyor ya onun elinde patlıyor. Yani karşılıklı bilgisayar olduğunu düşün iki tarafta. O ona satıyor, o da ona satıyor. Bazıları var zaten bütün gününü böyle geçiriyor. Bazıları böyle geçiriyor gününü. Ya alım yapıyor ya satım yapıyor, ya alım yapıyor ya satım yapıyor. Yani birisinin elini patlatmaya çalışıyor. Ya senin paran patlayacak, ya karşı taraftaki kardeşin parası patlayacak. İkisinden birisi. İşte öyle bir düzen efendim bu şey kurmuşlar ki ta dünya borsaları birisinin elinde patlıyor. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu anlatıyor. Ahir zamanda kumar çeşitleri farklı farklı olacak. İlla ki bir kahvehanede oturup da karşılıklı efendim kazanma değil. Bu şekilde de bir kumar çeşidi var. Bu arkadaşımız o şekilde intihar etmiş gitmiş. وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ. Cenab-ı Hak kati suretle intiharı yasaklıyor bakın. Asla ve kat'a diyor, intihar etmeyin, kendinizi öldürmeyin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri buyuruyor ki, kim neyle intihar ederse, hangi aletle ya da ne bileyim tabancayla, cehennemdeki azabı nasıldır? Hiç bilen var mı? Devamlı diyor, mesela bıçakla mı öldürdü? Devamlı bıçağı kendisine sokar. Böyle. Cehennemdeki azabı budur diyor. Kendisini astıysa devamlı kendisini asar. Buhari hadis-i şerifinde bu şekilde geçiyor. Rabbim muhafaza buyursun. Rabbim bir ameli işleyeceğimiz zaman, acaba Cenab-ı Hakk'ın bu amelle ilgili rızası var mı yok mu? Bunu düşünebilmeyi nasip eylesin. Hakiki mümin böyledir. Bunu defaatle anlattım. Her bir adımda acaba Cenab-ı Hakk'ın rızası var mı yok mu? Şu kişiyle arkadaşlık yapıyorum ama bu beni nerelere götürür? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kişi diyor arkadaşının dini üzeredir. Ne demek bu? Arkadaşının huyundan huy kapar. Onun karakteriyle karakterlenir. Bizim hani bir atasözümüz var. Ne o?
Üzüm üzüme baka baka kararır. Hiç farkında olmadan, hiç farkında olmadan arkadaşlık yaptığın kişinin huyundan, ahlakından sen de kazanırsın. Farkında bile olmazsın. Hele bir de seversen onu, hiçbir yanlışını görmezsin ha. Hiçbir yanlışını görmezsin. Sana deseler ki ya bu falancayla niye arkadaşlık yapıyorsun? Sen o zaman dersin ki ya ne kötülüğünü gördünüz ya, ne kötülüğünü gördünüz ya. İşte aşk insanın gözünü kör eder diyorlar. Boşuna değil. Kişi sevdiğinin hatalarını görmez. O yüzden İnnemâ veliyyukumullahu ve rasûluhu vellezîne âmenû ellezîne yuqîmûne's-salâte ve yu'tûne'z-zekâte ve hum râki'ûn. Cenab-ı Hak kıstası koymuş. Diyor ki sizin dostunuz Allah ve Resulüdür ve namazı kılıp zekatı veren müminlerdir, hakiki Müslümanlardır, Allah'a yakın olanlardır. Bakın, Allah'a yakın olanları dost edineceğiz. Size bir sual. Hiç meyhane kapısına bebek bırakan hiç duydunuz mu? Hep cami kapılarına bebek bırakırlar değil mi? Gerçi şu anda yok da. Şu anda çöpe atıyorlar. O farklı bir şey. Şu anda çöpe atıyorlar. Neden meyhane kapılarına değil de cami kapılarına bebekleri bırakırlar? Çünkü kişi ne kadar dinden uzak olsa da şunu iyi biliyor. Yahu gene merhametli olan, şahsiyetli olan, karakterli olan, ahlakı güzel olan gene cami ehlidir. Cenab-ı Hak kalplere bunu yerleştiriyor. O yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bakın şöyle buyuruyor. Cami ehli olan, cami yollarını aşındıran, camiye gidip gelenler diyor hakiki mümindir. Bakın, hakiki mümindir. Mümini tavsif ederken Cenab-ı Peygamber canından, malından herkesin emniyette olduğu kişidir diyor. Yani sonuna kadar güvenebilirsin elhamdülillah. O yüzden Cenab-ı Peygamber'in kıstası çok önemli. Arkadaşınız diyor Allah'a yakın olsun. Sizin diyor yemeğinizi takva sahibi yesin, suyunuzu takva sahibi içsin. Allah'a yakın olanlarla birlikte olun.
Rabbim bizleri de böyle eylesin inşallah. Nesillerimizi muhafaza buyursun. Şu zor günlerde Rabbim Filistinli, Gazze'li, Lübnanlı kardeşlerimize yardım eylesin. Muzafferiyetler ihsan eylesin. Şu kafir güruhunu başta İsrail ve Amerika olmak üzere Rabbim helak-ı hüsran eylesin. Yok eylesin. Rabbim vatanımızda gözü olanları paramparça eylesin inşallah. Bugünlerde çünkü bu gibi efendim şeyler çok çıkıyor. Bunların gözü var belli. Vatanımızda gözü var. Rabbim hepsini yok eylesin inşallah. Rabbim vatanımızı, devletimizi, milletimizi ve bütün bilad-ı İslam'ı vahdet nasip eylesin, birlik nasip eylesin. Afat-ı araziye ve afat-ı semaviyelerden, depremlerden, zelzelelerden, ekonomik felaketlerden.